Yeni gece karakterim. Her neyse olaya geçelim. Şimdi biz bedendeyiz. Takım futbol oynuyor, takım kendi takılıyor. Sonra bizim Zeynep'in kolu burkuldu. Tabi İdil, Kenekemel, Deniz, Ada falan hep koş. Ben tabi drama olduğunu bildiğim için rahatım. Sonra Deniz İdil'e kızmaya başladı işte, kızın koluna ne yaptın, böyle yaparsan ark olmayalım. Felene felene. Ben de dedim ki, kıza kızma, bilerek yapmadı. Sonra Zeynep, bilerek yaptı, dedi. Ama ben biliyordum, yanlışlıkla olmuştu. Ben dedim ki bu arada bundan sonra ağladım, sen hiç tek çarenin yalnızlık olduğunu düşündün mü? Zeynep sustu. Ben devam ettim. Ben her gün ağlamak zorunda mıyım? Ben intihar etsem bir güne unutursunuz, dedim. Sonra ekledim. Ben her Allah'ın günü dışlanırken siz hala Zeynep'in peşindesiniz. Sonra zil çaldı, tuvalete gidip ağladım.